Herkese selamlar arkadaşlar. Balkon bahçem videomun ikinci bölümünü çekiyorum. Bu videomda e, balkonumdaki bitkilerimden e, bazı değişiklikler var. Bunlardan söz edeceğim. Yaşadığım büyük bir sorun var. Ondan bahsedeceğim ve karar verememiş olduğum iki durum var. Bunlardan da bahsedeceğim ve yorumlara göre işte ya da artık yorum olmasa da bilgi, bilgileri araştırarak, yeni farklı şeyler araştırarak yeni bir e, yönteme, e, bitki, bu saksıların konumuna nasıl olması gerekiyor, ne yapıyor, buna karar vereceğim. E, bazı değişiklikler yapmak gerektiğini düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Buradan biberlerden başlayayım. Bu biberler zaten e, vardı birinci videomda da. Ha, sadece tutmuyorlardı. Bunlara fark olarak şu şekilde kamışlardan işte şöyle küçük dayanaklar yaptım. Sebebini açıklayacağım şimdi. Bu biberleri ben e, şurada görmüş olduğunuz şu köşeye koymak istiyorum. Fakat burası o kadar rüzgarlı ki, yani aşırı bir rüzgar var burada. Bu sebepten dolayı acaba burada mı kalmalı? Burada kalması daha mı iyi olur? Yoksa rüzgar buna bir sıkıntı çıkarmaz mı? Birinci sorun bu açıkçası, merak ettiğim, yani yorum yapmanızı isteyeceğim. Çok, gerçekten çok rüzgar var. Yani bu dayanakların bu tarafta olma sebebi de e, ben o, o açıyla koyacağım. Yani rüzgar sürekli şuradan esecek. O yüzden e, bu tarafı koymak istiyorum. Birinci olayım bu. Birinci sorun bu. E, ben yani o tarafa koymalı mıyım yoksa yerde mi kalmalı bunlar? E, bunu e, açıkçası e, merak ediyorum. Hangisi çok da, e, bitkilerin sağlığı için, işte e, biberlerin sağlığı için daha iyi olur ki şimdi bile burada olmasına rağmen bir çok e, güçlü bir rüzgara maruz kalıyorlar. E, birinci olayımız buydu. E, biberlerimiz tutuyor. Şöyle içinden iki tane tuttu. E, işte buralardan e, habire tutuyor. Biberlerde nasıl bir yöntem izliyorum onu söyleyeyim. Alt dallarını mümkün olduğunca, yani şuraları e, koparıyorum ve orta tarafını açtırıyorum. Yani ortadan ki dalları da ortaya gidenleri de koparıp yanlara yanlara gitmesini sağlamaya çalışıyorum. Aynı şekilde bu biberlerde de e, durum böyle. Bunu yapıyorum. Küçüklere gelince, daha doğrusu diğer biberlere gelince, özellikle salatalıkta ve biberde, bunun ikisinde çok büyük bir görmüş olduğunuz gibi maalesef e, bitkilerin üstünde, yapraklarda çok fazlasıyla e, bit var. Bu yeşil bit, yeşil bit e, zamanla bu şekle geliyor veyahut da benim kullanmış olduğum e, Karışım bunu bu şekle getiriyor. Onu bilmiyorum ama şu görmüş olduğunuz beyazlıklar normalde orijinalde yeşil bit. Yeşil bitlerin şu an bulunmuş olduğu hal. Bunu açıkçası biberde yakın çekimle çok daha net göstermek. Tam şurada şu noktada görmüş olduğunuz yaprağın diplerinde gördüğünüz gibi şöyle yeşil yeşil hep bitler var. Şöyle yaptıkça dökülüyorlar bakın. Yeşil bitler var ve o yeşil bitlerin e, bunlar şu e, şu renkte olanlar artık e, büyümüş halleri mi oluyor? Yani pupa, pupa e, dediğimiz şekle geleni mi oluyor? Veyahut da bu e, ölmüş mü oluyor? Onu bilmiyorum. Çünkü ben bunda bir karışım deniyorum. E, şimdi bu bitler maalesef hem yapraklarının şeklini bozuyor hem bildiğiniz bitkimi öldürüyor. E, büyük bir problem ve bunu bir türlü yenemiyorum. İki e, durumum var. Birincisi benim en büyük e, sorunum e, rüzgar. Rüzgara çıkarmalı mıyım? Rüzgarda olmaması mı daha iyi olur? İkincisi ise yani aslında en büyük problemim bu bitler. E, fakat bu bitleri domateste ve salatalıkta şeyde domateste yaşamıyorum, nanede yaşamıyorum. Ve, ve e, benim e, buradaki patateslerde yaşamıyorum. Fakat bu biberlerde fazlasıyla yaşıyorum. Böyle büyük bir problemim var. Bu problemi nasıl çözeceğim onu da bilmiyorum. Ve bununla ilgili işte şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane bir adet ısırgan otu var. Isırgan otunun içine su koydum ve bekletiyorum. Bu karışım ne kadar bekleyecek, ne kadar sürede işe yarar hale gelecek, ne olacak onu da inanın bilmiyorum. Sadece bu şekilde koydum ve bekliyorum. Şimdi bu bit, bu bitlerin e, birinci birinci sebebi genelde ev bitkilerinde olduğu zaten söyleniyor. E, nemli topraklarda e, bu sineklerin gelip buraya e, yumurtalarını bırakmasıyla bu bitler oluşuyor. Bitlerden sonra tekrardan sineğe dönüyor. Buna bir çözüm bulamadığım takdirde ki gördüğünüz üzere benim zaten bitkilerim az. E, hepsini tek tek elimle mesela şöyle şöyle yaparak e, temizleyeceğim. Ellerimle yani, yani bakın mesela burada da bir tane var. Böyle hepsini tek tek temizleyeceğim düzenli olarak. Çünkü başka bir e, çözüm yolu şu an için göremiyorum, bulamıyorum. Neyse bunu geçtikten sonra gelelim domateslere. Şöyle gördüğünüz üzere çok güzel bir domates burada büyüyor. Şurada e, bir yamukluk falan var. Bu muhtemelen bir şeyler eksikliği var bunda ama tabii biz bu işte amatör olduğumuzdan bunu şu an için bilemiyorum. Ama çok güzel gelişiyor. Bunlar hep e, sırık domates türü. Şimdi bu domatesle şu domatesin farkını hemen söyleyeyim. Gördüğünüz üzere bu domates çok daha önceden ekilmişti. E, sürekli boy atıyor. Şurada bir çiçeklenme yaptı. Daha fazlasında şu olmadı. Bu görmüş olduğunuz domates küçük salkımlı bir domates ve bu e, domatesin ben e, E, çekirdekten, e, bu domates çekirdekten e, büyümüş halinde, yani çekirdekten e, büyütüldü, büyütülen bir domates. Daha, daha doğrusu hibrit domatesin e, çekirdek hali diyelim. Hibrit domates değil yani. Bu anlamda bu kötü bir özellik. Çünkü hibrit olmuş olsaydı e, muhtemelen çok daha verimli olacaktı. Şu ana kadar domates tutmuş vaziyette olacaktı. Şöyle küçük bir domatesini de şuradan tuttu ve üstünde de yine çiçeklenme devam ediyor. Fakat buraya gelecek olursak burada hemen aşağıda zaten bir adet bir tutmuştu, yeşillendirdi. Yine burada da e, tutmaya devam ediyor. Büyütmeye devam ediyor. Şimdi bunlarla ilgili tabii bilgilerim sınırlı. E, bilgim sınırlı derken şöyle izah edeyim. Hani bunların yapraklarında benim budamalar yapmam gerekiyor. Fakat hangi yaprakları budamalıyım, ne yapmalıyım bilmiyorum. Şu koltuk dediğimiz, koltuk budama dediğimiz yaprakları zaten yapıyorum. Bunları zaten buduyorum. Gördüğünüz gibi büyümesine fırsat bile vermiyorum. Fakat mesela örnek veriyorum. Bu bitkiye e, enerjiyi veren, gücü veren yaprak e, şu olması lazım. Örneğin bunu koparıyorlar veyahut da şunu mesela koparıyorlar. Bu gereksiz görülüyor. Hangisi güç veriyorsa onu bırakıyorlar. Bir de bu bitkimiz maalesef çatallamış. Ya dibinden kök çıkarmıştı ben bunu getirdiğimde. Ben bunu bu şekilde getirdim. Ben de açıkçası kıyamadım. Yani bıraktım o şekilde. E, tabii bu da çok olumlu, iyi bir şey değil. Çünkü gücünü fazlasıyla emiyor. E, yine burada da e, bir çiçeklenme mevcut. E, bu şekilde bu gerçekten gelişimi güzel e, gidiyor. Bunun dibindeki toprak ise normal toprakla e, koyun, biraz koyun zibilinin karışımı e, şeklinde. Şimdi salatalıklara gelecek olursak salatalıklar çok güzel giderken maalesef bu bit probleminden dolayı çok büyük sıkıntı yaşıyorum burada. Gerçekten şu an durumları çok kötü. Muhtemelen ölecekler. Yani ölmeye doğru gidiyorlar. Ee, buna bir çözüm bulunmadığı, bulamadığım takdirde. Şimdi çözüm olarak kimyasal birçok çözüm yöntemi mutlaka vardır. Ama benim derdim kimyasal olmadan bu işi çözebilmek, kimyasal olmadan bu işi halledebilmek. E, açıkçası bunun için e, çabalıyorum, bunun için uğraşıyorum. Onun e, yeri, bölgesi çok gölgeli olduğu için onu biraz daha açık alana çekmeye çalışacağım. Burada nanelerimiz var. Söylemiştim, nanelerin durumu iyi. Bir tane soğan e, dikmiştik. Yeşil soğan olarak bunu da kullanıyoruz. Onun durumu iyi. Ve yine buraya gelince salatalık maalesef gördüğünüz üzere her tarafında bu yeşil bit dediğimiz bitten sarmış vaziyette ve bundan bir türlü maalesef kurtulamıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çıkacak tüm yaprakları da şeyde hiçbir şeyi neredeyse çıkartmıyor, büyütmüyor. Şöyle gördüğünüz gibi alt yapraklar eskiden büyümüştü. Çok güzeldi, yemyeşildi. Şimdi hepsi sarardı. Ee, maalesef kötü duruma geldi. Naneleri de E, bunları keserek suya e, daldırdım. Suda köklendirip şöyle şuralara diktim. Bunlar da muhtemelen büyüyüp gidecekler. Çünkü nane eski, e, daha önceki videolarımda da dedim, gerçekten arsız bir şeydir ve çok hızlı büyüyebilir. Buraya gelince burada da patates var. Bu patates e, bu saksılardaki patates de arkadaşlar. Saksıdaki patatesleri biz bu torbanın içine diktik. Bunun içinde de yine zibil ağırlıklı, koyun zibili ağırlıklı toprak karışımı var. Burada bunlar da e, büyüyorlar. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak bilmiyoruz ama bir denemesini yapmak istedik açıkçası. E, bahçemizde durum bu şekilde inşallah. E, şimdi şunu bir hasat edeceğim. <laughs> İki tane çok küçük ama şunları bir hasatını yapacağım bu şekilde. Şöyle bir tane aldık. Bir tane de buradan. Tabii bunları ben video için beklettim. Aslında bir an önce bir an önce almakta fayda var diye düşünüyorum ki hani diğerlerinin de büyüş, büyüme hızını engellemesin. Daha hızlı büyüyebilsinler. Bu da böyle ilk iki adetlik hasatımız olmuş oldu. Tabii bende bitki olarak çok bir miktar yok. Balkon olarak çok geniş, iyi imkanlara sahip değilim. Bu yüzden aslında durum vaziyet bu şekilde ama bu olmaz değilmiş açıkçası. Biz normalde çok büyük bahçeler ekeriz ve büyük olduğu için çok fazla insan ilgilenemiyor. Ama aslında küçük olduğu takdirde, yani küçük küçük yer ekip kaliteye önem verdiğiniz takdirde aslında çok daha iyi sonuçlar alınabiliyor. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Bu özellikle saksıdakileri gördükten sonra gerçekten bu saksıdaki domatesin durumuna baktığımız zaman bunun gibi örnek veriyorum on tane saksı olmuş olsa gerçekten çok güzel. Muhtemelen bize verim verecektir ki on saksıyı çok rahat sığdırabilirsiniz birçok kişinin balkonuna. Yine salatalıklarda falan bu şekilde sıkıntılar çıktı ama normalde onlar için de aynı durum geçerli. Biberler zaten çok uzun yaşayabilen ve hemen verim verebilen şeyler. Bu süs biberi bunlar. Bunun büyüklerini de ekebilirsiniz ki verim aldığını gördüğümüz çok başarılı insanlar, arkadaşlarımız var. Dediğim gibi arkadaşlar, Ee, öncelikli sorun bu bit, bitlerden nasıl kurtulacağız? Bunun doğal bir çözümü ki ben bunu deniyorum. Yaklaşık iki haftalık bir karışım, iki hafta falan oldu. Bu karışımdan çok memnun değilim, sıkıyorum. E, fakat halen bir e, çözüm alabilmiş değilim. E, bu karışımda hata mı yapıyoruz? Bununla ilgili açıkçası merak ediyorum. Nasıl bir şey yapmamız lazım? Bu sineklerle nasıl baş edeceğiz ki aynı şekilde bitle, yani silen, sineğin zaten ana kaynağı bitler.
Bu bitkileri daha e, güneşe çekeceğim ama şu şekilde mesela setlere koymuş olsam problem olur mu rüzgardan kaynaklı olarak? Çünkü gerçekten burada çok olağanüstü yüksek rüzgar var. Bazı zamanlar özellikle e, çok fazla sallıyor. Bunun bir problemi olur mu? E, biber için, domates için veyahut da salatalık için ayrı ayrı özellikle bunun e, cevabını da merak ediyorum. E, bu iki sorun, iki e, problem çözüm bulduğu takdirde e, ben inanıyorum ki çok güzel e, sonuçlar çıkacaktır. Şimdi bu bizim çok amatör bir e, bahçemiz. Onu e, zaten birçoğunuz anlıyorsunuzdur gördüğünüz şekilde. Normalde perlit falan toprakta kullanmak gerekiyor. Solucan gübresi kullanılıyor vesaire vesaire. Ve e, seralarda, minik seralarda yetiştirilmiş çok daha gelişmiş bitkiler bir an önce konuluyor ki çok daha hızlı bir şekilde sonuçlar alınsın. Birçok insan şu an hasat yaparken ben daha yeni büyütmüş vaziyetteyim. E, tabii ki bu konuda biraz geç kaldık olduk ama bunu da bir e, tecrübe edinmiş olduk. İnşallah ilerleyen zamanda çok daha iyi olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.